Tarih sahnesinde büyük liderler gelip geçti. Ancak bazıları yalnızca bir milletin değil, tüm dünyanın kaderini değiştirdi. 1799 yılında Napolyon Bonapart, Osmanlı topraklarını işgal etmek ve doğuya açılmak için büyük bir sefere çıktı. Ancak karşısında Osmanlı'nın sert mizacıyla tanınan, ölümüne mücadele eden bir komutan vardı: Cezzar Ahmet Paşa. Akka Kalesi'nde destan yazan, Napolyon'a ilk büyük yenilgisini tattıran ve Osmanlı topraklarını savunan adamın hikayesine hoş geldiniz. Cezzar Ahmet Paşa 1722 yılında Bosna'da doğdu. Osmanlı Devleti'ne bağlı bir sancakta dünyaya gelen Ahmet Paşa genç yaşta Osmanlı ordusuna katıldı. Savaşçılığı ve sert mizacıyla tanındı. Osmanlı'nın çeşitli savaşlarında yer aldı ve özellikle Mısır ve Suriye'deki isyanları bastırmada büyük rol oynadı. Arap topraklarında gösterdiği sert yönetimi nedeniyle ona Cezzar yani kasap lakabı verildi. Osmanlı'da Akka valisi ve Suriye bölgesinin en güçlü yöneticisi oldu. Sert, acımasız ama disiplinli bir liderdi. Öldürüleceğini düşündüğü kişileri anında idam ettirmesiyle tanınıyordu. Osmanlı'nın sadık bir komutanıydı ve Fransızlara karşı Osmanlı topraklarını korumak için büyük bir direniş gösterecekti. 1798 yılında Fransız İmparatoru Napolyon Bonapart Osmanlı topraklarına saldırmaya başladığında Cezzar Ahmet Paşa'nın en büyük mücadelesi başlayacaktı. Avrupa'da hızla yükselen genç bir general vardı: Napolyon Bonapart. Napolyon 35 yaşında bir dahiydi ve Fransa'nın sınırlarını genişletmek için Osmanlı topraklarına göz dikmişti. Hedefi Mısır'ı ele geçirmek, Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz hakimiyetini kırmak ve İngiltere'nin sömürge yollarını kesmekti. 1798'de Fransız ordusuyla Mısır seferini başlattı ve kısa sürede Kahire'yi ele geçirdi. Osmanlı için büyük bir tehlike çanları çalıyordu. Ancak Napolyon'un asıl hedefi Mısır'la sınırlı değildi. Napolyon, Suriye ve Filistin'e ilerleyerek Osmanlı topraklarını tamamen kontrol altına almak istiyordu. Bu planı gerçekleştirmek için Osmanlı'nın Akdeniz'deki en güçlü kalesi olan Akka'yı ele geçirmek zorundaydı. Ve bu kale Cezzar Ahmet Paşa tarafından yönetiliyordu. Napolyon, Akka'yı doğrudan savaşarak almak yerine önce diplomasiyle düşürmeye çalıştı. Kale önlerine gelmeden önce Cezzar Ahmet Paşa'ya bir mektup yolladı. Mektubunda şunları yazdı. Siz yaşlı bir adamsınız. Hayatınızın geri kalanını ibadetle geçirmek sizin için daha iyisi olur. Boşuna direnmeyin, teslim olun ve kaleyi bana verin. Ancak Cezzar Ahmet Paşa'nın yanıtı çok sert oldu. Devleti Aliye Osmanlı bu şehri size teslim etmem için beni vezir yapmadı. Ben Boşnak Cezzar Ahmet Paşa'yım. Şehadet rütbesine ulaşıncaya kadar şehirden size bir damla bile içecek vermeyeceğim.
Bu sözlerle direnişin ölümüne olacağını açıkça ilan etti. Çünkü 1799 AkkaKuşatması sırasında Cezzar Ahmet Paşa 77 yaşındaydı. Napolyon 20 Mart 1799'da Akka Kalesi'ni kuşattı. Fransız ordusu binlerce asker ve güçlü toplarla Akka önlerine geldi. Ancak Cezzar Ahmet Paşa bu saldırıya karşı önceden hazırlık yapmıştı. Kale surlarını güçlendirdi. İngiliz donanmasının desteğini aldı. Halka ve askerlere moral vererek sonuna kadar savaşacaklarını söyledi. Fransızlar defalarca saldırdı. Kaleyi aşmak için tüm güçlerini kullandı. Ancak Osmanlı askerleri ve halk Cezzar Ahmet Paşa önderliğinde destansı bir direniş gösterdi. Akka tam 64 gün boyunca kahramanca savunuldu. Fransızlar ağır kayıplar verdi. Kaleyi ele geçiremedi. Napolyon Akka önlerinde bozguna uğradı. Bu Napolyon'un kariyerindeki ilk büyük yenilgiydi. Napolyon Fransa'ya döndüğünde şu sözleri söyledi: Akka'da durdurulmasaydım bütün doğuyu ele geçirirdim. Cezzar Ahmet Paşa Osmanlı'nın Doğu Akdeniz'deki varlığını kurtaran adam oldu. O, Napolyon'u durduran adam olarak tarihe geçti. İşte onun hayatından çıkarabileceğimiz dersler. Kararlılık ve cesaret büyük güçleri durdurabilir. Napolyon yenilmez bir orduya sahip olduğunu düşünüyordu. Ancak Cezzar Ahmet Paşa güçlü bir düşman karşısında geri adım atmadı ve sonuna kadar direndi. Bugün de büyük engellerle karşılaştığımızda vazgeçmek yerine mücadele etmeyi seçmeliyiz. Güçlü rakiplere karşı bile kararlılıkla hareket etmeliyiz. Hazırlıklı olmak başarının anahtarıdır. Cezzar Ahmet Paşa, Napolyon'un saldırısından önce surları güçlendirdi, savunma hatlarını kurdu ve halkını savaşa hazırladı. Bugün de hayatın getireceği zorluklara karşı önceden hazırlıklı olmak başarının anahtarıdır. İster iş hayatında, ister kişisel mücadelelerde olsun, önceden yapılan planlamalar ve stratejiler beklenmedik krizlerin üstesinden gelmemizi sağlar. Büyük başarılar küçük hesaplarla değil, büyük stratejilerle elde edilir. Napolyon, AkkaKalesi'ni hızla fethedeceğini düşündü ve yeterince uzun vadeli plan yapmadı. Cezzar Ahmet Paşa ise savaşın tüm aşamalarını hesapladı ve düşmanını yıpratarak galip geldi. Günümüzde de sadece anlık kazançlara odaklanmak yerine uzun vadeli düşünmek gerekir. Başarılı insanlar ve şirketler hızlı sonuçlar yerine büyük resme odaklanarak hareket ederler. Cezzar Ahmet Paşa'nın Akka'daki zaferi bize şunu gösteriyor. Büyük engelleri aşmak için kararlı olmalı, iyi bir strateji geliştirmeli ve asla pes etmemeliyiz. Tarihte olduğu gibi bugün de cesaret ve akıl en güçlü silahlarımızdır. Cezzar Ahmet Paşa'nın Akka'da başarılı olmasındaki en büyük etken sizce hangisiydi? Yanıtlarınızı yorumlarda bekliyoruz. DünyayaYönVerenler kanalına abone olup tarihten ders alarak geleceğinize yön verin. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve zil sesini açmayı unutmayın.